Arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte dinozor avlama simülatörü oynuyoruz. Hadi bakayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, şimdi dinozorları avlamaya çalışacağız. Bu minikler beni trollüyorlar. Baksanıza, hırsa bakın. Eskiden trollüyordu bu minikler beni. Çünkü sniper'dan öldürmeye çalışıyordum malları. Bay bay. Arkadaşlar, lütfen çok güzel bir oyun. Bu oyunla da ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ha. Bakın, bu hayvanlar saldırıyor size arkadaşlar. Otoburlar saldırmıyor, kaçıyor. Ama bunlar saldırıyor. Göstereyim hemen. Bakın geliyor, geliyor, birisi geliyor. Bakın. Saldıracaklar. Bakın geliyorlar. Gördünüz mü? Bunlar saldırıyor. Hadi bay bay. Çok da gelme. Evet, ben görevime devam edeyim. Tamam. Kim ya? Birazcık canavar öldürelim. Yok, param yok. Param yok. Birazcık etobur öldürelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Etobur dinozor öldürüyoruz. Raptor mu? Raptor mu? Bağırma lan! Bağırma! Artistlik ne yapıyor la? Dinozora bak, artist dinozor. İçine taplak dedim, içine bom, evet, mermi yapıştırdım. Hadi bakalım. Şimdi neyi avlayacağız? Ben bunun canı çok çatladı. Bakın bakın, canına bakın. Geliyor lan bu, bana geliyor. Heh, öldürdüm. Gelmesine için yok.
Onun gelmesine izin verilmemektedir. Hadi ya. Hadi bakalım bunu da yaptım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben bu dinozorun adını hatırlamıyorum. Bilenler ben bu dinozorun adını bilmiyorum. Bilenleriniz varsa normal açsın. Lütfen. Sakinleş Emirhan. Sakinleş, daha çok var. Şimdi seni de öldüreceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yere gidip hemen geliyorum. Bekleyin beni burada, tamam mı? Beni burada bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Gelmiş bulunmaktayım. Dım. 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 Hadi. Oley. Ben nereye oley demiyor diyorum. Arkadaşlar hadi. Şimdi bunu öldürelim mi arkadaşlar? Hadi öldürelim arkadaşlar bunu. Öldürmeye geçtik. Ben birincisini tamamladım. Şimdi ikincisinde arkadaşlar. Şimdi dikkatli olmalıyız. Yoksa bu bizi ne? Dur, her şeyimizi kullanalım. Bütün gücümüzü kullandım. Katayı bana gerek yok mu? Çok kolaymış. Bütün özel gücünü yapmaya gerek yok mu? 2 minutte işini bitirdim. Çok kolay. <laughs> Çok kolaymış arkadaşlar bura. Arkadaşlar bu çok kolay. Kırmızı bir raptor. Kırmızı bir raptorun. Hadi kırmızı bir raptor öldürelim. Raptor pardon. Hadi kırmızı bir raptor. Şimdi ölecek miyim arkadaşlar? Öleceğim gibi duruyor. Abartmaya gerek var arkadaşlar. Abartmaya gerek var.
Yok ya. Abartmaya gerek yok. Bakın bu sonluyoruz. Abartmaya gerek yok arkadaşlar. İyice iyice. Tamam. İyice. Arkadaşlar iyice la. İyice. Bu içler bana göre iyice. İyice. Hadi çemi de bitirelim. İçini. Bitti. Param bitti. Param bitti, param. Param bitti. Evet, buna girelim. Evet, onu da bak, yalnız arkadaşlar. Tamam. Hadi bay bay. İçine giriyorum. Bir şey demeden. Arkama bakmadan. Çıkarım etmeden. Bence de gittin otur. Git. İstemiyorsun artık. İstemiyorum seni. Arkadaşlar.